Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizinle birlikte Trust'ın e, Mantis isimli yayıncı mikrofonundan birazcık kutusunu açıp bahsedeceğim. E, isterseniz direkt başlayalım. Burada bir buçuk metrelik kablosu olduğu yazıyor. İçinde tripod da ayrı olduğu yazıyor. E, adjustable angle. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Pek anlamadım bunun ne olduğunu. Herhalde şu e, başındaki şey var ya böyle. Aşağı yukarı indiriyoruz o. E, ürünün arkadaşlar en iyi özelliği zaten içinde e, pop filter bulundurması ve özellikle de e, fiyatının çok iyi olması. Yani en iyi segmenti bana kalırsa bu. Bu segmentte arkadaş en iyi alabileceğiniz mikrofon bu. E, zaten şurada da arkadaşlar gördüğünüz gibi streaming, yani yayıncı mikrofonu. Streaming yazdığına göre de. Burada ise arkadaşlar Trust'ın e, Building Champions, yani şampiyonları üretiyoruz adlı e, hashtagli sloganı. Şöyle ise arkadaşlar arkasını çevirelim. Burada ise arkadaşlar ürün hakkında daha çok detay var. İçinde zaten pop filter'ın bulunduğunu bahsediyor. Bir de Universal Shock Mount. Bunun tam olarak ne olduğunu anlamadım. Yani mikrofonu koyduğumuz ağızlık, ağızlık kısmından bahsediyor. Ee, ben burayı pek anlamadım. İçinde pop filter var. Burada ise arkadaşlar detaylarından birazcık daha bahsediyor. Yayın, yayınlarda kullanabilirsiniz. Ee, podcast bunun ne olduğunu anlamadım. Vlog gibi şeylerde ve U S B bağlantısıyla bağlanıyor. Ee, şimdi ise arkadaşlar ilk defa sizinle beraber ben de açacağım. Şunu söyleyeyim. Ee, piyasada yüz doksan lira gibi bir fiyatta var. iki yüz lira olur, yüz doksan olur, yüz seksen olur. O civarda alabilirsiniz. Ama eminim ki piyasada bu fiyata en güzel mikrofon bu. Ee, benim yaklaşık üçüncü mikrofonum bu. Üçü de Trust. Ee, bu sefer birazcık daha YouTube işini ciddiye aldığımdan bu mikrofonu aldım. Alma sebebim de bu. Ee, incelemesini başka bir videoda yapacağım. Dediğim gibi bir dakika, bu niye gelmiyor? Şöyle yap yapalım. Bir saniye. Kutu açma işinde çok beceriksizim arkadaşlar ben. Şöyle direkt. Aa dur dur dur, kenarlarını almadık. Bir saniye. Tabii açılmaz. Şu kenarlarında arkadaşlar şöyle göstereyim. Güvenlik prosedür bantları var. Bu bantlara muhakkak bakın bir şey alırken. E, çünkü bu bantlar e, bunun daha önce açılmadığını gösterir. Evet arkadaşlar, geri geldim. E, kenarlarındaki güvenlik bantlarını söktüm. E, şimdi ise kutuyu daha sağlıklı bir şekilde açacağız. E, şöyle aa bak. Yayıncı mikrofonu olunca böyle havalı karşılıyor. Normalde direkt ürün geliyordu diğer ürünlerde. Ekstra kutu mu yapmışlar? Abi bir saniye, şu an çok heyecanlıyım. Bir saniye, bir dakika. Ekstra. Aa, içinden böyle bir kutu çıktı. Dur, içini tamamen açalım. Ee, birazcık daha devam edelim. Tamam. Bir tane de garantisi çıktı. Kutuluk işimiz şimdilik bu kadar. Ee, içinde başka bir şey yok. Şurada garantiyi sıkıştırmışlar zaten. Pek gerek yok. Ee, burada ise arkadaşlar şey, bunun hakkında information, bu bilgiler falan filan yazıyor.
Zaten gerek yok. Nasıl kullanacağımı hepimiz biliyoruz. Burada ise Mantis mikrofon hakkında nereye nasıl takılacağım. Ee, en güzel özelliklerinden birisi arkadaşlar zaten U S B bağlantısı istemesi. Bu çok iyi bir özellik. Bazen dönüştürücü istiyor mesela. Dönüştürücü bulamıyorsunuz. Piyasada bu dönemde dönüştürücü zor bulunuyor. Ve, e, diğeri çıkıyor. Evet. İşte mikrofonumuz. E, bu şekil ve Trust'ın benim telefonumda ve bilgisayarımda bulundurduğum logosu. E, bu yapıştırma olarak yapıştırabiliyoruz arkadaşlar. Kalsın. Diğer kutum. Bir açalım. Böyle telefona odaklarsın. Evet. İlk defa arkadaşlar pop filter gördüm ömrümde ve pop filter. E, çok heyecanlandım, bir saniye. Tripod. Ve, e, bu da sanırım şurada pop filter'ı, e, tutturacağımız şey. Şimdi öncelikle şunu açalım. Bu bantlarla ben de oynarım şöyle patlatmaya. Ulan kutu açılmadı, çok uzun sürdü, bir saniye. E, kuralım hemen. Bunu böyle alıyoruz şimdi. Kurayım arkadaşlar, geleceğim. Evet arkadaşlar, kurulumunu bitirdim. Ee, şimdi ise arkadaşlar kurulumunu ne yapacağım, ne yaptığımı anlatayım. Ee, mikrofonu ise buradan hemen geçirdim. Daha sonra pop filter'ı taktım ve arkadaşlar şuradaki, ee, nasıl diyeyim, vidasını ise arkadaşlar iyice sıktım. Bunu muhakkak sıkın arkadaşlar, yoksa şey pop filter kayabilir. Ee, daha sonra ise arkadaşlar, ee, takmış olduğum şu, nasıl diyeyim, e, demir ise arkadaşlar şurada normalde boşluklar var. Oradan geçirdim. Daha sonra vidalarını sıktım. E, kurulumu bu kadardı. Bu biraz benim beceriksizliğime geldi. E, böyle konuları pek beceremiyorum. E, bir de bir de sticker'ı kaldı Trust'ın. Bunu nereye yapıştırırız bilmiyorum. E, bir de içinden şöyle bir şey çıktı. Lastik. E, bunun amacı ne, yani ne manada kullanabilirim? Hiç kimse bilmiyor. E, başka da bir şey kalmadı. Masada iyice dağıldı. Artık bunu da böyle patlata patlata oynarım. E, beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Ee, abone olmayı, likelamayı, yorum atmayı unutmayın. Eğer sorunuz varsa yorumlar kısmından sormayı unutmayın. Başka bir videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.